Eksik olmayın. Çok teşekkür ederim.
Adana'dan almak ne hissettiriyor size?
Şahane bir duygu. Çok teşekkür ederim. Adana Film Festivali çok önemli bir film festivali.
Kimler geldi, hayatımdan kimler geçti, hiçbirisi hasretini gidermedi. En güzeli senin kadar sevilmedi. Kimler geldi, kimler geçti.
Sen bana geç geldin, ben sana erken. Soyunsun gün sarsın geceler, vaktimiz varken.
Altın Koza'nın bu noktasında görev almaktan ayrıca mutluluk duyuyorum. Kendimce desteğimi böyle vermeye çalışıyorum. Ee, bu arada böyle güzel bir kalabalığın karşısında olmak da beni çok heyecanlandırıyor. Hoş geldiniz. Ee, teşekkür ederim. Altın Koza bin dokuz yüz altmış dokuzdan beri var. Bu bereketli toprakların o şahane simgesi olan o pamuk kozasından yola çıkarak Adana Belediyesi ve Adana Sinema Derneği tarafından başlatılmış bir çalışma. Ve bin dokuz yüz altmış dokuzdan bu yana ayakta hala.
Nasıl ki Altın Koza Türkiye sinemasına, Türkiye sinema endüstrisine olağanüstü büyük katlar koyuyorsa, bu da siz değerli sanatçıların Adana'ya gelmenizin, Adana'yı şereflendirmenizin de önemli rolü var. Altın Koza deyince elbette film, film festivali akla gelir, sinema deyince de Adana akla gelir. Çünkü Adana sinemasında da, Türkiye sinemasında da Yaşar Kemal'in de, Orhan Kemal'in de büyük katkısı vardır. Ve dolayısıyla onların katkısının çok önemli olduğunu da söylemek lazım. Yılmaz Güney'i sinemaya teşvik eden Yaşar abi de, hani o kadar çok değerli sanatçı var ki Adana'nın yetiştirdiği, saymakla bitmez. Ve bu sayede de bu kadar güzel, bu kadar değerli sanatçı yetiştiren, bu kadar güzel bir kentin bir evladı olmaktan da ben iftihar duyuyorum, mutluluk duyuyorum, onur duyuyorum.
Bu gece burada olmamızın sebebi demin de e, sizlere sevgili Dolunay'ın da benim de biraz önce söylediğim üzere yirmi sekizinci Adana Altın Koza Film Festivali'nde onur ödüllerini sahiplerine dağıtmakla ilgili. Yani heyecan acayip bir şeydir ya, bir sahneye çıkanlar için de isimlerini anons etmek bile gerçekten heyecan verici. Hele hele ödül verecekleri de söylediğim zaman onlar da ayrı bir heyecan verici isimler olarak burada biraz sonra sahnede yerlerini alacak. Şimdi sıra geldi yaşamını sinema sanatına adayan ve hafızamıza güçlü eserleriyle kazınan birbirinden değerli sanatçılarımıza onur ödüllerini vermeye. yirmi sekizinci Uluslararası Adana Altın Koza Film Festivali onur ödüllerini takdim edeceğimiz sanatçılarımızdan ilki ortaokul yıllarıyla beraber tiyatroya başlamış birisi. Arkasından Ankara Dil Tarih Coğrafya Tiyatro Bölümü, tiyatronun içerisinde yürürken birdenbire hayatına sinema giriyor. Hele hele öyle bir film giriyor ki sanıyorum bin dokuz yüz seksen bir yılı olması lazım. Yol filminde karşımıza çıkıyor. Onlarca ödül, onlarca büyük önemli karakter, harika işler bugüne kadar. Şimdi bir video geliyor, arkasından da kim olduğunu sizlere açıklayacağım. Buyursunlar, video ile sizleri baş başa bırakıyorum.
Beceriklidir. Kız Enstitüsü'nde biçki dikiş öğrenir. Öğretmeninin teşvikiyle liseyi bitirir. Ardından bir inat uğruna konservatuvar tiyatro bölümünün sınavlarını kazanır.
Ben çok filmde oynamadım. Ama oynadığım filmlerin hepsini çok sevdim. Çok iyi yönetmenlerle çok iyi filmlerde çalıştım. Yani oynadığım filmlerin büyük bir çoğunluğu Türk sinema tarihine geçmiş filmler oldu. Ya ben çok şanslı bir oyuncuyum aslında. Onun için yönetmenlerime, yani yapımcılarıma, bana bu rolleri teslim eden herkese çok teşekkür ediyorum. Söyleyecek çok zor. <laughs> Çok zor.
Önce gelelim isterseniz.
Teşekkür ederim.
Arkadaşıma tüm hayatı boyunca iyi çalışmalar ve yeni başarılar diliyorum.
Çok teşekkür ediyoruz efendim.
Bu genç adamın hayatı bin dokuz yüz yetmiş iki yılında ünlü yönetmen Ertem Eğilmez'le tanışmasının ardından bambaşka bir yol alır. Adeta yeteneğin kokusunu alan Ertem Eğilmez, Yavuz Turgul'a Arzu Film bünyesinde senarist olarak yer açar.
Ee, babam gelemedi ama e, size selamlarını iletti. Ayrıca bir notu var kendisinin. Ee, onur ödülü bir sanatçının başucuna koyduğu en önemli armağanlarından biridir. Aranızda olmayı, bu geceyi sizlerle paylaşmayı ve bu çok değerli ödülü kendi ellerimle almayı çok isterdim. Adana Altın Koza Film Festivali'nin tüm çalışanlarına, sinemaya ruh katan, bu nedenle film severlerin hala başkenti olan Yılmaz Güney'in şehri Adana'ya beni onurlandırdığı için teşekkürlerimi sunuyorum. Var olun.
Tabii ben Ali Haydar Bey buradayken, Eşber abimiz buradayken onları mikrofona rica edeceğim.
Bugün onur ödülü veriyoruz. Bu aslında ben, benim için de bir onur ödülü almak gibi. Çünkü böylesine büyük bir ustaya, böylesine büyük ustalarla aynı sahnede onur ödülü takdim etmek bence hayatımın en büyük onurudur. Çok teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun.
Ben bu etkinliği, bu ödül törenini son derece önemli buluyorum. Çünkü onur kavramı bugün ülkemizde, hatta dünyada yaşadığımız koşullarda genel geçer değer yargıları içinde, değer kavramı içinde pek de ön sıralarda olmayan bir kavram, onur kavramı. Aynı zamanda Türkiye'de bin dokuz yüz seksenlerde, yani Türkiye tarihinin bir dibe vurduğu anda, çünkü tarih bir yükselişler düşüşler sürecidir ve Türkiye'de bu sürecin en dipte yaşandığı koşullarda Türk sinemasını genel en geçerli olan insan değerleriyle birlikte Eylül karanlığında sinema sanatına yaptığı büyük katkıdan dolayı elbette ki ustamız Yavuz Turgul bu önüre, bu onura layık gözüküyor. Dolayısıyla da hayırlı olsun. İyi akşamlar.
Bir aktörün hikayesidir. Kimi zaman gözyaşı dökse de, kalbi üşüse de, canı sıkılsa da ağaçlar ayakta ölür misali sahneye ömür boyu asılı kalmayı hedefler.
Güzel şeyler yapmaya çalıştım, doğru şeyler yapmaya çalıştım ama hala öğrenciyim ve yirmi yıl sonraki Haluk Bilginer'i çok kıskanıyorum. Kim bilir neler öğrenmiş olacak. Ve yirmi yıl sonra buradayım, karşınızdayım. Ve <laughs> Ve bir yirmi yıl sonra neler öğreneceğim çok merak ediyorum. Hala buradaysam size söz veriyorum. yirmi yıl sonra da buraya geleceğim. Ee, Türkiye'de sanat hep rağmen yapıla gelmiştir. Yasaklara rağmen, sansüre rağmen, engellemeye rağmen, olanaksızlıklara rağmen. Ama ülkemizin sanatçıları e, bu e, engelleri aşarak, bu duvarı yıkarak dünya çapında övgü alan işler yapmayı becermişlerdir. Bu da sanatçının inancı, inadı, direnci ve e, gerçeği söylemek için çabası. Adana Altın Koza Film Festivali de öyle. altmış dokuzdan beri direnerek, engellere karşı direnerek bugünlere gelebilmiş ve son derece prestijli bir festival olmayı başarmıştır. Ee, bu başta e, Zeydan Başkan'ın e, katkıları, destekçilerin, gönüllülerin katkılarıyla onlara şükranlarımı ve saygılarımı sunuyorum. Sağ olsunlar, var olsunlar. Buradan onur ödülü almak benim için büyük bir onur. Çok teşekkür ederim. Üstelik bu onuru iki çok sevdiğim ustayla paylaşıyor olmak, Yavuz Turgul ve Şerif Sezer ustalarla paylaşıyor olmak benim için büyük bir onur. Sizlere çok çok teşekkür ediyorum. Eğri zamanlarda dik duranlara selam olsun.
Haluk Bilginer efendim.
Hayranlıkla izlediğim oyuncu arkadaşım, büyük oyuncu Haluk Bilginer'e bu ödülü vermek benim için çok gurur verici.
Bütün sanatçı arkadaşlara, Adana'ya, Altın Koza'ya zenginlik ve değer kattıkları için tekrar tekrar teşekkür ediyorum. Hepinize saygılar sunuyorum. Bilesiniz ki ayakta ve hayatta duracağız, direneceğiz. Her yıl daha güzel, daha güzel altın kozalar sizlere yaşatacağız.
Çok teşekkür ederim.